Riskli mi pazarlama? İşte onu buradan düşünebilirsin. Hadi al eline silah, cepheye git bakalım ne olacak. Yapabilir misiniz? Herkes her şeyi yapabilir. Pazarlamayı öğrenmeniz gerekiyor. İletişimi öğrenmeniz gerekiyor. Ve bu ekibi aslında yönetmelerine izin veriyoruz. Hadi git uçur uçağı.
üç, iki, bir, kayıt.
İşlem platform olarak değerlendiriyor olabilirler. Ekonomiye katkısından haberleri.
Abi serimizin üçüncü bölümündeyiz. Dijital pazarlama tarafında uzmanlardan destek alanlar var. Bir de kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışanlar var. Gerçekten dijital pazarlamayı kendimiz yapabilir miyiz?
Kendimiz yapabiliriz. Önemli olan burada şirket yapısında, iş planınızda kendi bünyenize birini alabiliyor musunuz? Önemli olan bu. Aldığınız kişi sizi bırakıp gittiğinde ya da siz onu bıraktığınızda bu süreci kim devam ettirecek? Kendiniz yapmak istediğinizde ise, yani şahsi olarak kendiniz yürütmek istediniz, kendi işinize ayırmanız gereken zamandan buraya zaman mı aktarıyorsunuz? Önemli olan kısımlar bunlar. Yapabilir misiniz? Herkes her şeyi yapabilir. Zaten bu platformları yapabilelim diye kuruyorlar. Herkes kullanabilsin diye kuruyor. Ama ciddi bir mesai gerekiyor ve ciddi bir bilgi birikimi gerekiyor, tecrübe gerekiyor. Sizde bu tecrübe yoksa bu tecrübeyi kazanmak için çok para harcamanız gerekiyor. Çünkü çok fazla hata yapacaksınız. Sonuçlarından memnun kalmayacaksınız. Daha fazla para harcamanız gerekecek. Eğitimler alabilirsiniz. Bu eğitimleri kendi işinizin üstünde ufak ufak uygulayarak başlayabilirsiniz. Ama bu da size küçük küçük uygulamalar olduğu için zaman kaybettirecek. Önemli olan işi bilen birine teslim etmek. Teslim edildiği sırada iş doğru ve size katkı sağlayacak şekilde yürürken öğrenmek. Ben müşterilerimize de bunu tavsiye ediyorum. Zaten bizimle çalışan herkes sürece o kadar dahil ediyoruz ki, yani biz onların bir ekibi gibi çalışıyoruz burada ve bu ekibi aslında yönetmelerine izin veriyoruz. Yönetirken öğreniyorlar çünkü. Biz onları yönlendiriyoruz. Onlardan bizi yönlendirmelerini istiyoruz ve öğrenmelerini istiyoruz. Genelde de sözleşme bitişlerimiz şöyle oluyor. Bu işi artık siz devam ettirebilirsiniz. Sistemler kuruldu. Bir personeliniz vardı. Buna biz zaten bunu öğrettik. Siz de bunu devam ettirebilirsiniz. Personeliniz de devam ettirebilir ya da artık bu düzenle devam edebilirsiniz. Bize ihtiyacınız kalmadı diye gönderdiğimiz müşterilerimiz oluyor. Kendiniz evet yapabilirsiniz dediğim gibi. Kurslar alırsınız. Kendiniz oturup çalışırsınız. Platformların kendi kütüphanelerine bakarsınız. Her şey anlatılıyor. Bütün bilgiye kolayca ulaşılabiliyor. Pazarlamayı öğrenmeniz gerekiyor. Önemli olan kısım bu. İletişimi öğrenmeniz gerekiyor. Önemli olan kısım bu. Yoksa herhangi bir tasarım yapıp bunu reklam olarak çıkmakta problem yok. Bunu yapabilirsiniz. Detaylarını da arttırabilirsiniz. Teknik tarafa da girebilirsiniz. Yapılacak çok fazla şey var. Ama bunların hepsi dediğim gibi mesai. Önemli olan siz işinize mi zaman ayıracaksınız yoksa bir dijital pazarlamacı mı olacaksınız ya da bir e-ticaret uzmanı mı olacaksınız? Buna karar vermek. E-ticaret uzmanı olarak yani mesela bize de soruyorlar. Neden kendiniz yapmıyorsunuz? Kendinize ait bir marka çıkarmıyorsunuz? Deniyoruz ama buna zaman ayıramıyoruz. Çünkü bizim işimiz o değil.
Yani biz o tarafta iş yönetme kısmında eksiklik yaşayabiliyoruz. Bu riski almaya gerek var mı? Yani bizim işimiz bu. Öğretmenler neden her sene üniversite sınavına girmiyor? Ya da mühendisler neden her sene üniversite sınavına girmiyor? Neden akademisyenler girip de kendileri bir iş kurmuyorlar? Herkesin işi var çünkü. Çok bu konuda tecrübeli olmak, biliyor olmak, ben de bunu yapayım, buradan da para kazanayım anlamına gelmiyor. Tersini de söylediğimizde senin sorduğun soruda dijital pazarlamayı da evet herkes yapabilir ama diğer tarafta aksamalar da yaşayabilir.
Peki abi, bir uzman desteği almak ile kendi kendine yapmak arasında ne tarz farklar var? Ne gibi farklar var?
Şimdi bizim toplum olarak, Türkiye olarak bahsedeyim, yani Türkiye'den bahsedeyim. Toplum olarak işlere profesyonel bakış açımız çok doğru değil. Çok duygusal yaklaşıyoruz. Genelden bahsediyorum, çoğunluktan. Duygusal yaklaştığınız bir işte herhangi bir kriz anında ya da herhangi bir planlama yapacağınız zaman doğru kararlar veremiyor olabiliyorsun. Ama dışarıdan destek aldığınızda şu oluyor. Karşınızdaki kişi sizin zararınıza olan şeyi çat diye söyleyebiliyor. Bu da sizin doğru karar vermenize sebebiyet veriyor. Karşınızdaki kişi bu işe profesyonelce baktığı için düzenli şekilde sizin pazarlama çalışmalarınıza zaman ayırabiliyor. Ama siz ne yapıyorsunuz? Ya şu gelen yeni ürünleri açayım da, raflara dizeyim de, ondan sonra bir yemek yerim, ondan sonra da bir video çekerim, ondan sonra işte tasarımı yaparım, ondan sonra reklama çıkarım diye pazarlama tarafını aksatabiliyorsunuz. Çünkü arka planda yürüttüğünüz diğer işler var. Uzmanla çalışmanın artıları bunlar. Pazarlama tarafı daha düzenli yürüyebiliyor doğru uzmanla çalıştığınız zaman. Kendiniz yaptığınızda az önce söylediğim gibi ana işinizden zaman çalarak bunu yapıyorsanız bundan biraz uzak durmak lazım.
Abi peki dijital pazarlamanın bir zorlu kısmı ve risk tarafı var mı?
Yani riskli taraf aslında şöyle, yani reklama bakış açısıyla alakalı. Reklam hemen sonucunu alacağınız, yani oralet yapmıyorsunuz ki suya atayım, karıştırayım, hemen turuncu olsun. Öyle bir durum değil. Reklam aslında markanın bütün geleceğine yapılan yatırımdır ve devamlı olması gerekir. Bahçeyi sulamak gibi. Yani bir tohum attınız, e, hadi yarın çıksın da bu tohumun karşılığındaki sebzeyi meyveyi yiyelim gibi bir durum değil. O yüzden riskli gibi görmeye gerek yok. Sizin bir pazarlama bütçeniz yoksa, ya buna siz bir harcama olarak bakıyorsanız, buna boşa verilen bir para olarak bakıyorsanız zaten bu işlere girmeyin. Sizin bir pazarlama bütçeniz yoksa karşınıza bir rakip gelir, bir mağaza açılır, pazarlama bütçesi vardır. Sizin dükkanınızın önünden geçerken karşı yola geçip girer insanlar. Sonra siz de oturup neden böyle oluyor diye düşünürsünüz ama artık her şey için çok geçtir. Pazarlama o yüzden risk değil, doğru ve mutlaka yapılması gereken, bütçe ayrılması gereken bilimsel bir taraf aslında.
Şimdi platformların kendi hanelerinden bahsettin. Bu tarafta öğrenebiliriz dedin.
Evet.
Peki bu kaynaklar yeterli mi? Ya da doğru kaynak tarafına nasıl yönelebiliriz? Neye göre karar verebiliriz kaynağın doğru olup olmadığını?
Ya kaynaklar yeterli.
Önemli olan tecrübe. Şimdi pilot olmak istiyorum dedin sen. Ben de senin önüne bütün kaynakları dizdim. Hadi git uçur uçağı. Aynı şey yani okumakla, öğrenmekle tecrübe biraz farklı. Tecrübe kattığın zaman yanına o uçak kalkar ve doğru şekilde iner. Yoksa teorik olarak her şeyi biliyor olabilirsin. Bir simülasyonda da elinde joystickle uçak uçuruyor olabilirsin. Teknik olarak her şeyi biliyor olabilirsin, öğrenmiş olabilirsin. Belki piyasada çalışan pilotlar seviyesinde biliyorsundur teknik olarak. Ama o adamın kaç bin saat uçuşu var. O uçuşu kazanmadan önce kaç bin saat izlemesi var. Farklı kademeleri var. Ya da işte sen bir savaş oyununu çok iyi oynuyorsun diye cephede harika bir asker olamazsın. Teorik olarak silahların ismini biliyorsundur, bir strateji geliştiriyorsundur. Bunların hepsini yapabiliyorsundur ama gerçek hayat çok farklı. Riskli mi pazarlama, işte onu buradan düşünebilirsin. Hadi al eline silah, cepheye git bakalım ne olacak.
Ee, peki abi, o zaman bu bölümlük bu kadar diyelim.
Tamam.
Serimizin sıradaki bölümünde görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz.
Abone olun dedin mi?
Devam.
De de de.
Markalaşma, dijital pazarlama ve e-ticaretle ilgili tüm sorularınız için çekinmeden bana yazabilirsiniz.